Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, muhterem Amasyalı hemşerilerim, öncelikle sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Basın açıklamamın hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli basın mensupları, bugünkü basın açıklamam şehirlerimizi dünyanın en güvenli şehirleri, ülkemizi dünyanın en güvenli ülkesi yapmak için var gücüyle çalışan kurumlarımızdan İçişleri Bakanlığımızın çalışmaları ve gerçekleştirdiği projeleri hakkında olacaktır. Huzur ve güvenin yüzyılı Türkiye için organize suç örgütlerine yapılan on bin dokuz yüz yetmiş operasyonda yüz altı bin dokuz yüz altmış bir şüpheli hakkında işlem yapılmış, şüphelilerden otuz üç bin iki yüz doksan sekizi tutuklanmış, bin yedi yüz elli altı suç örgütü de çökertilmiştir. Tüm asayiş olaylarında aydınlatma oranı yüzde seksen yedi virgül dokuza yükselmiş, günlük ortalama hırsızlık sayısı iki bin yirmi iki yılında yüz elli dokuz olarak kayıtlara geçmiştir. Ülkemizde yıllık ortalama iki yüz seksen bin silah ruhsatı kartı düzenlenmektedir. Bu kartların daha güvenilir olması, gününün, günümüz teknolojisi ile uyumlu hale getirilmesi ve silah ruhsat bilgilerinin dijital platformda arşivlenerek takip edilebilirliğinin sağlanması amacıyla Ateşli Silahlar Projesi yani ASEP geliştirilmiş ve seksen bir ilde kullanılmaya başlanmıştır. Alınan tedbirler, yapılan sıkı denetimler ve uygulanan projeler sonucunda trafik kazaları önemli ölçüde azalmış. Ayrıca çocuklarda trafik bilincini geliştirmek amacıyla otuz beş adet çocuk eğitim parkı kurulmuştur. Çevre ve hayvanlara dair işlenen suçların anlık olarak kolluk kuvvetlerine ulaştırılmasını sağlayan hayvan durum izleme uygulaması geliştirilmiştir. Aile içi ve kadına karşı şiddet mücadelesindeki birim sayısı bin dört yüz yirmi yediye ulaşarak ilçe düzeyine dahi yayılmıştır. Kolluk personeline gerekli eğitimler verilmiş, elektronik kelepçe izleme merkezi bin beş yüz kelepçe izleme kapasitesiyle faaliyete geçmiştir.
iki bin on sekiz yılında hayata geçirdiğimiz KADES uygulaması indirme sayısı üç milyon dokuz yüz seksen altı bin altı yüz otuz dokuz iken ihbar sayısı beş yüz bin yedi yüz altmış ikidir. Kamu düzeni ve güvenliği ile kişilerin can ve mal emniyetinin korunması, suç işlenmenin önlenmesi, trafik güvenliği ve kontrolünün sağlanması amacıyla meydan karayolları, cadde, sokak ve park gibi kamuya açık alanlarda kent güvenlik sistemi ve plaka tanıma sistemleri kurulmuştur. Afetlere karşı farkındalığı artırmak amacıyla altmış sekiz milyon kişiye yüz yüze ve uzaktan eğitim verilmiş, mobil simülasyon tırı ile dört yüz otuz bir bin kişiye ulaşılmıştır. iki yüz kırk üç bin kişinin gönüllülük eğitimi tamamlanmış, afetlere karşı bilinci ve duyarlılığı artırmak için yüz doksan üç bin afet çantası dağıtılmıştır. Afet sırasında yaşanacak paniği önlemek ve sağlıklı bilgi alışverişini sağlamak amacıyla halkın tehlikeli bölgelerden uzaklaşarak kal, ulaşarak, uzaklaşarak kalmasını sağlayan toplanma alanları oluşturulmuştur. Ülkemiz beş kıtada yetmişten fazla ülkede afet ve acil durumlardan etkilenen nüfusa yardım etmek üzere insani yardım çalışmaları gerçekleştirmiştir. Vatandaşlarımızdan yetmiş yedi milyon sekiz yüz yirmi yedi bin üç yüz kırk altı adet yeni kimlik kartı, on yedi milyon sekiz yüz seksen altı bin iki yüz yirmi dokuz adet sürücü belgesi, dokuz milyon seksen dört bin dört yüz elli bir adet pasaport başvurusu alınmıştır. dört milyon yüz elli bir bin sıfır otuz bir adet kimlik kartına sürücü belgesi bilgisi de aktarılmıştır. Ayrıca adreste nüfus hizmeti kapsamında yetmiş beş yaş ve üzeri üç yüz otuz beş bin yedi yüz üç vatandaşımızın yeni kimlik kartı başvurusu alınmıştır. altmış altı il, yedi yüz altı ilçe olmak üzere toplam yedi yüz yetmiş iki birimin yeni nüfus müdürlüğü konseptine geçişi tamamlanarak daha modern binalarda hizmet vermeleri sağlanmıştır. Vatandaşlarımıza sunulan birçok işlem dijital ortamda sunulmakta olup bu kapsamda e-tescil işlemleri seksen bir ilde otomatik olarak geliş gerçekleştirilmektedir. E-doğum ile iki yüz doksan dört sağlık kuruluşunda yüz kırk yedi bin dokuz yüz yetmiş beş doğum tescili yapılmıştır. E-evlenme ile dokuz yüz yirmi üç belediyeye memurluğunda üç yüz yetmiş dokuz bin yedi yüz otuz sekiz evlenme tescili yapılmıştır. Elektronik kimlik doğrulama sistemi bir hizmet gerçekleştirilirken hizmete katılan ve hizmetten yararlanmak isteyen kişilerin gerçekten öne sürdükleri kişi olduklarının doğrulanmasını sağlamaktadır.
Yeni kimlik kartlarının kullanılması ile birlikte kimlik doğrulama işleminin elektronik olarak yapılması ve bu işleme ve bu doğrulama işlemiyle birlikte nüfus hizmetlerinin geliştirilen elektronik altyapı ile birlikte kiosk cihazlarından vatandaşlara sunulması hedeflenmiştir. Mekansal adres kayıt sistemi projesiyle bin altı yüz on sekiz yetkili idare ve iki yüz yedi yapı belgesi üretmeye yetkili kurum bu sistemi kullanmaya başlamıştır. Ayrıca on altı milyon beş yüz doksan iki bin altı yüz kırk bir yapı mekansal hale getirilmiştir. bir milyon dört yüz altı bin sekiz yüz yirmi beşi ikamet izinli, üç yüz yirmi iki bin dört yüz on yedisi uluslararası koruma kapsamında, üç milyon altı yüz elli bin dört yüz otuzu ise geçici koruma altındaki Suriyeli olmak üzere toplam beş milyon üç yüz yetmiş dokuz bin altı yüz yetmiş iki yabancı bulunmaktadır. Ülke genelinde kapsamlı şekilde düzensiz göçle mücadele faaliyetlerine devam edilmekte olup dört yılda yaklaşık iki yüz on bin altı yüz yirmi iki düzensiz göçmen sınır dışı edilmiştir. Bu yabancılardan altı bin dört yüz üçü düzensiz göçmenin gönüllü ve güvenli geri dönüşü sağlanmıştır. Bu arada geri gönderme merkezlerinin iç güvenliğinin sağlanması amacıyla Göç İdare Başkanlığı tarafından temin edilen yüz doksan bir özel güvenlik görevlisinin yedi yirmi beş Kasım tarihlerini kapsayan altıncı dönem eğitimleri Çanakkale Jandarma Eğitim Merkez Komutanlığı'nda tamamlanmıştır. Suriye sınırında terörden arındırılan bölgelere gerçekleştirilen gönüllü geri dönüş sayısı ise beş yüz on beş bin yedi yüz on üçtür. Dijital arşiv projesiyle bugüne kadar toplamda dört yüz elli sekiz milyon yüz elli dört bin elli sekiz sayfa belge taranarak dijital arşive aktarılmıştır. Dijital arşiv projesinin mahkemelerle entegrasyonunu sağlanarak bürokraside zaman kaybı önlenmiştir. Bugüne kadar birisi genel müdürlükte, diğeri mahallinde saklanmak üzere oluşturan iki nüshalık dayanak belgeleri iki bin yirmi iki yılının başından itibaren birisi dijital ortamda saklanmak üzere tek nüshaya düşürülmüş. Böylelikle hem taşra teşkilatında yer problemi ortadan kaldırılmış hem de iki bin yirmi iki yılı itibariyle yirmi beş milyon dört yüz otuz üç bin dokuz yüz elli iki adet kağıt tasarrufu ile kağıt israfının önüne geçilmiştir.
Değerli basın mensupları, terör örgütlerine karşı toplam sekiz yüz doksan dört bin dört yüz on dört operasyon yapılarak iki bin dört yüz otuz dokuz terör eylemi de engellenmiştir. Terörle kararlı ve etkin faaliyetlerle terörist sayısı ve örgüte katılım hızla azalmaktadır. FETÖ ile mücadele kapsamında yüz elli bin üç yüz doksan altı operasyonda üç yüz otuz altı bin iki yüz kırk yedi kişi gözaltına alınmış, yüz bir bin yedi yüz doksan bir kişi tutuklanmıştır. Ayrıca kırk yedi bin sekiz yüz yirmi iki kişi kurumlardan ihraç edilmiş, on bir bin altı yüz doksan sekiz kişi ise görevinden uzaklaştırılmıştır. Uyuşturucu ile mücadele kapsamında son yirmi yılda bir milyon altı yüz on dört bin üç yüz altmış üç operasyon yapılmış, altı yüz uyuşturucu şebekesi çökertilmiştir. Yapılan operasyonlarda bin altı yüz on yedi buçuk ton esrar, iki yüz elli bir buçuk ton eroin, on beş nokta üç ton kokain, beş yüz seksen sekiz milyon dört yüz altmış dokuz bin dört yüz elli sekiz kök kenevir ele geçirilmiştir. Bu mücadelemiz sayesinde doğrudan uyuşturucuya bağlı ölüm sayısı gitgide azalmaktadır. Doğrudan uyuşturuculara bağlı ölüm sayısı dokuz yüz kırk bir iken elli yediye düşmüştür. En iyi narkotik polisi anne, narko rehber, narko gençlik eğitimi, narko nokta, narko tır projeleriyle uyuşturucuyla etkin mücadelemiz devam etmektedir. Siberay programı kapsamında siber suçlarının önlenmesi, maddi manevi zararların önüne geçilmesi amacıyla bilişim sistemlerinin güvenliği ve bilinçli bir şekilde kullanılması, teknoloji bağımlılığı ve siber sorumluluk konularında her yaşta vatandaşımıza yönelik bilgilendirme ve farkındalık çalışmaları da devam etmektedir. Maalesef sosyal medya propaganda adı altında yalan haberler yayıp algı oluşturmak, sanal zorbalık, terör örgütlerinin organize faaliyetleri ve devletlerin demokrasilerine müdahale etme alanı, devlet yöneticilerine ve kurumlarını itibarsızlaştırma, devletin içine sızma argümanı haline getirilmeye çalışılmaktadır. iki bin yirmi ikide terör örgütü yanlısı yorum ve paylaşım yapan yüz otuz iki bin üç yüz on sosyal medya hesabı tespit edildi ve bu hesaplardan altmış yedi bin üç yüz seksen beşinin kullanıcısı bulunmuş olup suç unsuru içeren dokuz bin üç yüz on dört kullanıcı yakalanarak adli makamlara teslim edilmiştir.
Geçmişte olduğu gibi köklü bir tarihe sahip olan devletimiz, küresel sistem tarafından koordine edilmiş devletlerin kurumsal yapılarını etkisiz hale getirerek kendi hegemonyalarını kurmak isteyen yapılarla tek yürek, tek bilek olarak korkmadan ve her türlü suçla aynı kararlılıkla mücadele edecektir diyor, saygılar sunuyorum.